Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. E, bu ayla ilgili aşk, sağlık, kariyer, finansal durum, aile hayatı, aklımdaki kişi, bebek gibi konularda açılımlarda bulunacağım. Bakalım e, en çok merak ettiğiniz konuyla ilgili nasıl bir cevap alacaksınız? Ben enerjiye çok inanıyorum. Eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız işte o en çok yoğunlaştığınız konuyla ilgili bir cevap alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Çünkü hani birini çok fazla düşündüğümüzde bir anda karşımıza çıkar ya, onun gibi bence. Ee, bakalım çok düşündüğünüz konuyla ilgili hangi cevabı alacaksınız? Bu tarzda yüzlerce video var kanalımda. İkili tarotlar, seçmeli kahve falları. Onlardan bir tanesini de girip izleyebilirsiniz. Niyet edip herhangi bir şeye. Tamamen sizin enerjinizle alakalı. Ee, hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ben şimdi sırayla sevgili Başak Burçları'nın e, aşktan başlayarak tüm açılımlarını yapmak istiyorum. Hemen şöyle kartlarımızı karıştıralım. Şimdi aşkla ilgili e, bir pürüz var. Yani eğer ki diyelim ki siz bu insanla birlikteyseniz aranızda bir problem var. Küçük bir kırgınlık, dargınlık yaşamış, ayrılık yaşamış, uzaklaşmış olabilirsiniz. O konuyla ilgili güzel gelişmeler olacak. Ya da bu ay içerisinde küçük bir problemi büyütebilirsiniz. Dikkat edin, eğer ki kaybetmek istemediğiniz bir insansa ayrılık noktasına kadar gidebilir bu problem ve sonrasında toparlanabilir. Sonra da güç kartı ve yenilenme çıkmış. Bir şey kafanızı karıştıracak, bir şey canınızı sıkacak belki de. O yüzden hani böyle çok kırmadan, çok fazla dağıtmadan sonra toparlaması zor oluyor. Biraz daha temkinli hareket edebilirsiniz. Eğer ki yalnız bir aslan burcuysanız, e, hayatınıza biri girebilir ama bu kişiyle böyle bir, bir ileri bir geri gibi. Hani böyle oluyor olmuyor gibi bir problem varmış da çözülemiyor gibi. Ama bu içerisinde bunu çözebilir ve bu kişiyle ilişkiye başlayabilirsiniz. Çünkü ilişki güçlenecek e, ama o sorunu çözeceksiniz. Ya da yine bir gel git olabilir ilk başlarda ama sonra da bu ilişki güçlenebilir ve bir birlikteliğe başlayabilirsiniz gibi çıkmış. İnşallah sizin için en doğru kişidir. E, Allah doğru insanlarla karşılaştırsın gerçekten de. Bu çok önemli. Şimdi kartlarımızı sağlıkla ilgili karıştırıyorum. Hemen şöyle bir bakalım.
Sağlıkla ilgili e, beklediğiniz bir haber varsa eğer, aileden ya da sizle ilgili beklenen bir haber varsa o haber gelecek ve güzel bir gelişme olacak. Bu ay içerisinde kendinizi daha huzurlu, daha sakin, daha mutlu, bedenen ağrılarınız bile varsa daha hafiflemiş hissedebilirsiniz. Çünkü hep kartların hepsi de güzel çıktı. Olumlu gelişmeler, olumlu haberler de alabilirsiniz. Psikolojinize iyi gelecek güzel bir kısmetle karşılaşabilirsiniz. Sizi motive edecek bir gelişme de olabilir hayatınızda ama kartların hepsi arka arkaya güzel çıkması sağlık yönünden şanslı bir ay olduğunuzu söylüyor. İnşallah da öyle olsun. Şimdi hemen kartlarımızı finansal ve maddi konularla ilgili karıştırıyorum. Finansal ve maddi konularda zor bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ama bu süreci eğer ki varsa bir borcunuz, harcınız ya da bir yatırım yapmak istiyorsunuz. Her yatırım, her adım, her bir şey almak zorlar biraz insanı. Ama o bu konuda aileden destek görebilirsiniz. Finansal ve maddi anlamda zorluk çektiğiniz konuda aileden destek alıp ailece bu sorunun üstesinden geleceksiniz sanki. Sonrasında e, güzel gelişmeler olacak. İş yeriyle ilgili çalışan biriyseniz iş yerinizle ilgili güzel bir haber alabilirsiniz. Bu sizin maaş artışınızı etkileyebilir. E, ya da yeni bir iş o söz konusu olabilir. Çok da büyük bir sıkıntınız, derdiniz varsa bir probleminiz, bunu da ailece çözecek misiniz? Birlikte yardımlaşarak gibi çıkmış. İnşallah öyle olsun. Hani bir sorunuz yoktur ama varsa da inşallah destek olan e, yakınlarınız vardır her daim yanınızda. İnşallah. Şimdi kartlarımızı hemen aile demişken aileyle ilgili karıştırayım. Şöyle hemen aile ile ilgili kartlarımızda aile içerisinde birinin bir şeye canı sıkkın olabilir. Bir, bir derdi var sanki. Bu dertte boğuşuyormuş, biraz yoruluyormuş gibi. Ee, sizin olabilir, aileden başka birinin olabilir. Ee, bu kişi de diğerlerinden yardım alacak. Sizin bir derdiniz varsa ailedeki bir kişi size çok büyük destek olacak bu konuda. Eğer ki aileden birinin yardıma ihtiyacı varsa ona koşa koşa yardım edeceksiniz. Böyle bir, bir dayanışma var. Bir şey için çok emek veriyor ama sanki karşılığını alamıyor. İlişkisiyle ilgili ya da işiyle ya da sınavları, okuluyla ilgili ve dert ettiği bir konu var. O konuda destek görecek ailedeki diğer bireylerden. E, sonrası biraz daha rahat. Kendiniz, e, kendinizi biraz aile ortamında daha rahat, huzurlu hissedebilirsiniz. Hani büyük problemleriniz varsa bile aile içerisinde bu ay içinde biraz daha böyle dingin bir ay olabilir. Hani böyle rahat, relax bir ay geçirebilirsiniz. İnşallah da öyle olsun. Hemen kartlarımızı şimdi e, kariyerle ilgili karıştırıyorum.
Eğer ki ben çalışmıyorum derseniz aileden ya da sevdiklerinizden biri için niyet edip dinleyebilirsiniz. Şimdi e, kariyerle ilgili sizi mutsuz eden bir durum var sanki. Emeklerinizin karşılığını alamadığını düşünüyorsunuz. E, çok çabalamışsınız ama artık çabalamaktan vazgeçmek üzeresiniz diyebiliriz. Yani böyle yaralanmışsınız. Yani ya iş ortamında biri sizi çok fazla kırıyor ya da gerçekten işte karşılığını alamadığınız için maddi olarak siz üzülüyorsunuz ve bu konu sizin çok gündeminiz. Bu ay içerisinde bu çözülmeyebilir. Ee, ama en doğru kararı verecek olan sizsiniz. Verdiğiniz tepkilerle sonuçları değiştirebilirsiniz. Ee, hep aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar elde edemezsiniz. O yüzden gittiğiniz yolu değiştirmeniz gerekebilir. Tavırlarınızı, duruşunuzu değiştirmeniz gerekebilir. Bu ayda sizin için bir düşünme süreci olacak. Ondan sonrası biraz daha iyi olabilir inşallah da öyle olsun. Hani belki de ayrılmak gerekiyorsa oradan ayrılmak, yeni bir yerde aramak anlamında da olabilir. İnşallah sizin için en hayırlısı olur. Şimdi kartlarımızı hemen bebekle ilgili karıştırıyorum. Ben bebek istemiyorum, zaten çocuklarım var diyorsanız çok sevdiğiniz yakınlarınızdaki herhangi biri için niyet edebilirsiniz. Bakın burada e, mücadele eden ve bebek olmasını isteyen bir, birileri var. Evet, niyet ettiğiniz kişi mücadele ediyor. Yani böyle kendiliğinden hemen isteyince bebek olması var. Bir de mücadele uzun zamanlar bekleyen biri olabilir. Bu kişiye bir haber gelecek ama bu ay değil, önümüzdeki ay gibi. Yani geleceğe, ileriye bakıyor. Belki bu ay içerisinde değil ama haber gelmek üzere. Çok da uzun bir vadesi yok. Ama bu ay içerisinde değil, belki önümüzdeki ay gibi olabilir. Yine de Allah bilir diyelim. İnşallah en doğru zamanda Allah hayırlı evlat versin herkese. Şimdi hemen aklınızdan bir kişiyi tutun. Ben o aklınızdaki kişiyle ilgili kartlarımızı yorumlayacağım ama iki şekilde. Hem eşiniz, partnerinizmiş gibi, sevgilinizmiş gibi hem de kardeşlerinizden biri, çocuklarınızdan biri olabilir. O şekilde de yorumlayacağım. Şimdi eğer ki partnerinizse, eşinizse bu kişi, bakın bu kişiyle e, güzel gelişmeler olacak. Varsa sorunlar hepsi rafa kalkacak, çözülecek. Güzel gelişmeler olacak. İş, eşinizin işiyle, sağlığıyla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Biraz gözler üzerinizde olabilir. O kadar iyi anlaşacaksınız ya da o kadar güzel gelişmeler olacak ki böyle etraftan kutlamalar, birlikte kutlamanız var. Ee, yani belki uzun zamandır birliktesiniz ama daha evlilik kararı almamışsınız, evlilik kararı alabilirsiniz gibi. Ama bu kişiyle kesinlikle bir kutlamanız olacak. Bir bebek olabilir, bir kutlama yapacaksınız. Mutlu, keyifli bir ay olacak. Ee, göze gelecek kadar yani o kadar da e, güzel, keyifli bir döneme gireceksiniz. Bu kişi eğer arkadaşınız, çocuklarınızdan biri ise Ee, şöyle diyebilirim ki emek verdiği bir konu var. O konuyla ilgili güzel gelişmeler olacak. İşiyle ilgili çok çabalıyorsa işiyle ilgili. İlişkisiyle ilgili bir çabası varsa ilişkisi de olabilir ama bu ay göze gelebilir. Bir kutlaması var. Eşiyle, partneriyle ya da çok sevdiği biriyle bir kutlaması var. İşle ilgili de olabilir yine. E, ilişkisiyle ilgili de olabilir ama kupa kaldıracaklar ve kutlayacaklar biriyle. Çok güzel gelişmeler arka arkaya gelecek. Verdiği emeklerin karşılığını aldığı bir ay olacak. Böyle hani bir huzur dolu bir ortam çıkmış. İnşallah da öyle olsun. E, aklınızdaki kişiyle ilgili kartlarımızda da bunlar çıktı. E, diliyorum istediğiniz gibi sevdiklerinizle sağlıklı, mutlu, huzurlu geçirdiğiniz bir ay olsun. Gönlünüzden geçen her şey de gerçek olsun dilerim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.